Endonezya'dan kucak dolu sevgiler. Yine bomba gibi hikayeyle karşınızdayım. Evet, bugün çok özel bir misafirimiz var. Kendisi sağ olsun YouTube kanalımızdan bize ulaştı ve çok fazla bir şekilde iletişim kurduk. Artık e, dost olduk. Yani çünkü YouTube'dan bize ulaşan arkadaşlarımızla biz gerçekten hani arkadaşlık ötesine geçiyoruz. Daha önce de Özcan abim olduğu gibi. Şimdi Kadir abim var. Bugün Kadir abim hikayesi. Hikayemizin kahramanı nereden geldi? Almanya'dan geldi. Kendisi TÜRKİYE, ALMANYA ve Endonezya hikayesini şimdi sizlerle paylaşacağım. Çok güzel bir hikaye. Umarım siz de memnun kalacaksınız. Evet. Kadir abimizin yanına gidiyoruz. Kadir abime kavuştuk.
Sonunda. <laughs> Sonunda oldu.
Ama ben yani geleceğini gerçekten inanmıyordum.
Ama ben ama ben söyledim sana geleceğim.
Açık açık net söyleyeyim abi. Geleceğim dedim ve geldin. Aynı Özcan abi gibi sen de geldin.
Geleceğim. Ya, evet, evet.
<laughs> Gelir abi.
Karadenizli geleceğim deyince gelir. <laughs> Gelir.
Ama gerçekten buraya gelmek cesaret istiyor.
Cesaret. Evet.
Özcan abim bunu yaptı, sen de yaptın. Helal olsun ya.
Bizde ondan çok var ama.
Evet ya, cesaret değil mi?
Bizde ondan çok var ama.
<laughs> Evet, şimdi Kadir abi hikayesini anlatayım size.
<laughs>
Kadir abim sağ olsun bizim kanalımızdan videolarımızı izliyordu. Yorumlar yapıyordu. Başladık iletişime. Ama o kadar enerjisi yüksek bir abim ki buraya geldi. Bu tabii ilk gelişi değil. Daha önce de gelmişti. Çünkü Endonezya'yı çok seviyor ve merak ediyor.
Evet.
Ee, Türkiye zaten e, şey gibi artık, yani Türkiye İstanbul arasında böyle mekik dokuyor. Türkiye çok sık bir şekilde gidip geliyor Almanya'dan. E, çünkü vatanımızı çok seviyoruz tabii doğal olarak. E, ama ayrıca bir Endonezya aşkı var. Önce senden dinleyelim abi.
Evet.
Endonezya aşkı nereden başladı? Endonezya sevgisi.
E, Endonezya sevgisi buradan başladı.
<laughs>
<laughs> Buradan başladı. Böyle devam ediyor.
Evet.
Bakalım nereye kadar gidecek bakalım. Endonezya güzel bir yer gerçekten.
Evet, evet.
Güzel bir yer gerçekten.
Evet.
Ucuz, güzel. Bize göre, tam bize göre.
Nereleri gezdin abi sen Endonezya'da?
Solo, Jogja, Jogja, Bali'ye gittim. Herkes gitti Bali'ye zaten.
Bali'ye gitmezsen olmuyor zaten.
Ondan sonra e, Dieng Yanardağ, Dieng Yanardağ çıktık.
Yanardağ.
Yanardağ çıktık.
Evet, süper.
Çok kaynayan Yanardağ.
Evet.
Oraları çok gezdik. Çok yoğun şekilde gezdik oralarda.
Evet.
Çok yoğun, her gün.
Her yeri gezdi ama şimdi bizimle tanışınca Surabaya yoktu.
Gittim. Bu, Surabaya'ya ilk defa, Surabaya'ya ilk defa geliyorum.
Evet, sağ olsun benim için geldi.
Surabaya'ya ilk defa.
Yani sadece beni görmeye geldi.
Özel Efendi buradaydı. Bu yüzden geldim <laughs> Surabaya'ya. Ondan sonra Malang güzel bir yer, serin bir yer.
Sağ olsun geldi bizim yanımıza. Evet.
Malang serin bir yer.
Beğendin mi Malang'ı?
Malang güzel. Bursa'ya benziyor biraz. Gerçekten Bursa'ya benziyor.
Evet, Bursa'ya benziyor.
O yüzden hoşuma gitti.
Aynen. Yeşillikli bir yer.
Yeşillik yüksek biraz güzel.
Havadar bir yer.
Evet, evet.
Malang'ı gezdik. Çünkü Kadir abi e, ileriki yaşam süresinde belki de burada yaşamayı da düşünebiliyor.
Evet.
Bu alanda da e, gelmişken dedi, Ozi dedi biraz dedi Malang'ı falan bana gezdirirsen çok iyi olur. Geldik çok şükür gezdik. Batu'yu gezdik, Malang'ı gezdik. Tamandayu'ya gittik. Tamandayu çok güzel değil mi abi?
Evet, evet.
Beğendim orayı.
Sakin, çok güzel yer. Evet.
Evet, yani yeşillikli falan.
Gerçekten güzel. Güzel.
Yani inanın siz de gelseniz. Şimdi bazen videolarda size izletiyoruz ama e, Kadir abi de onu anlattım yolda. Ne kadar hani videolarda anlatsak da gerçek gözle görmediğiniz sürece buranın gerçek anlamda değerini anlayamıyorsunuz.
Kendin gelip göreceksin.
Değil mi Kadir abi?
Evet. Kendin gelip daha iyi resim çiziyorsun kafanda.
Değil mi? Değil mi? Net bir şekilde oturuyor.
Kafanda daha iyi görüyorsun, daha iyi anlıyorsun.
Evet.
Karar verme sürecin daha net ve çabuk olmuş oluyor.
Çabuk oluyor, daha hızlı oluyor.
Çünkü hayal etmiyorsun, görüyorsun artık, yaşıyorsun artık.
Görüyorsun. Aynen. Senin peki ilerideki hayatta görüşün, burada yaşamayla ilgili düşüncen var mı abi?
Evet, evet var var. Bu, şu, bu, burası tam bana göre bir yer. Serin olduğu için.
Evet.
Bromo yakın, Surabaya yakın, Bali yakın.
Evet, evet. Aynen.
Bali dediğim gibi büyük bir köy benim için.
Tabii yani Bali'de tatil için güzel ama yaşantı için değil ya bence.
Güzel yer ama orada uyuyamam ben orada. Yok, yok abi, orada uyuyamam. Orada, orada burası güzel, serin.
Evet, evet.
Benim yerim esecek biraz.
Esecek. Karadenizlik abim zaten Kadir abim.
Sıcağı esecek.
<laughs> Karadenizliler bildiğin gibi soğuğu severler.
<laughs>
Burası da biraz serin arkadaşlar. Yani Surabaya'ya göre birazcık daha serin.
Bali, Bali.
Akşamları falan burada yani mesela bir yorganla falan yatabilirsiniz.
Evet.
Serin oluyor çünkü.
Gerçekten öyle. Ben ben tam öyle kafama uygun bir yer.
Tam sana göre abi.
Şehir olarak tam kafama uygun.
Oturttun kafanı değil mi abi?
Kafama göre şehir uygun.
Görünce.
Yeri belli, yamacı belli. Bursa'ya benziyor dediğim gibi.
Evet.
Yeri belli, yamacı belli. Surabaya'ya yakın, Surabaya'dan Bali'ye yakın.
Aynen.
Jogja biraz uzak kalıyor dediğim gibi.
Evet. Evet.
Biraz ortada kalıyor, uzak kalıyor. Hepsi uzak kalıyor.
Jogja buraya yaklaşık bir yine beş saat sürüyor abi.
Sürüyor. Jogja'dan da başka yere gitmek zor oluyor.
beş altı saat sürüyor. Tabii, tabii.
Zor oluyor. O yüzden sonra Jogja, Jogja'nın şehir hayatı buraya bak. Burada bir şehir hayatı var. Surabaya'da da var.
Evet.
Jogja da büyük bir köy aslında.
Evet, evet, evet. Orada yani tarihi olarak çok güzel. Şimdi Endonezya'ya geliyorsan Yogyakarta'ya geleceksin.
Yani tarihi
Niye? Tarihi merak ediyorsan, tarih kültürünü seviyorsan Yogyakarta'ya geleceksin ama orada yaşamla ilgili ilerisi olmayabilir.
doğru.
Ama yaş gezmek için gidebilirsin, bir hafta kalabilirsin.
Tamam, tamam. Jogja'nın eski sultanını ben tanımam, o beni tanımaz.
Tanımaz.
O yüzden nerede yaşamış, nerede görmüş belli.
Gittik orada videolar çektik abi. Yani inan birkaç günde bitti yani.
Biter.
Yani bitiyor yani.
Biter. Sonuçta biz bir tarih için gelmedik, gelecek için geldik.
Tabii tabii. Tabii tabii. Sen yaşamayı istiyorsun çünkü.
Geçmiş geçmiş. Gelecek için geldik. Yani.
Aynen.
Biz geleceğe bakıyoruz, geçmiş geçmişe bakmıyoruz geçmişe. Değil mi?
Kadir abim yalnız öyle bir gelmiş ki, öyle bir gelmiş arkadaşlar. Sizlerden de bu performansı bekliyorum.
Bakıyoruz.
Sucuklar, peynirler, zeytinler benim kalbimden vurdu yani. <laughs> Abi çok teşekkür ederim burada yani.
Sağ olsun.
Sana bin defa teşekkür ettim de ekran başında bir daha teşekkür edeyim abi.
Ne demek canım? Aa, ben, ben çok mutlu oldum.
Kesene bereket yani.
Senin hoşuna gittiği için. Ben çok mutlu oldum.
Abi burada çünkü bazı şeyleri hani parayla satın alamayacağın şeyler vardır ya.
Evet, evet, evet. Ben de öyle düşündüm zaten.
Onlar burada öyle abi.
Ben de öyle düşündüm zaten.
Evet abi. Yani burada bulamam abi.
Bu adam bunu arasa bulamaz orada. Bu bulamaz.
O getirilen o peynirin kalitesi var ya, o e, ezine teneke of mükemmeldi ya abi. Sabahleyin onunla kahvaltı yaptım.
Afiyet olsun. Güle güle ye.
Teşekkür ederim abi.
Afiyet şeker olsun.
Allah razı olsun.
Ben
Arkadaşlar gelirken hani boş gelmeyin yani. Gerçek arkadaşlara söylüyorum yani.
boş gel. Eli boş gelmek olmaz değil mi?
Yani biz başka bir şey istemiyoruz abi. Yani biz burada elimizden geldiği kadar ateşe gibi çalışıyoruz.
Bu
Sizler için gezdiriyoruz, eğlendiriyoruz.
bu laf en çok Özcan Efendi'ye <laughs> gidiyor.
<laughs> Gerçek oldu. Merhaba arkadaşlar. Dün çok güzel Kadir abiyle video çekiyorduk. Akşam eve gittim edit yapmak için. Videoya bakıyorum. Kadir abi tam böyle güzel muhabbeti soracağım, sorulara başlayacağım. Video var, ses yok. Mikrofon acizliğine uğradım.
Elektrik kesildi.
O yüzden kaldığım yerden devam ediyorum Kadir abiciğim. Kusura bakma tekrardan seni.
<laughs>
Ee, şimdi dün tam böyle konuşmamızın tam kesildiği an işte sen dedin ya ben sen çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler getirdin. Sen dün Ankara'daki Özcan abiden de bu performansı bekliyorum. Allah razı olsun Özcan abim de eli hiç boş gelmiyor. Teşekkür ederim ona da. Şimdi Kadir abicim dünkü muhabbetimize tekrar geri döneyim. Dün işte konuşuyorduk. Özellikle benim sana sormak istediğim senin hayat hikayenle ilgili başlangıçtan başlamak istiyorum. Sen Kocaeli'nden kalktın, Almanya'ya gittin. Bir orayı senden alabilir miyiz? Nasıl bir olaydı? Ne yaptın?
Evet.
Ne ettin?
İyi.
Almanya'dır, Endonezya, bunun bir birleşimini bir yakalayalım seninle.
Evet. Duruyorsun. on dört yaşında Almanya'ya gittim. Ortaokul terk.
Oo.
Ortaokul iki terk. Benim ortaokuldaki yabancı dilim Almancaydı zaten.
Hmm.
Almancaydı zaten. Almancam da ortaokulda iyiydi benim.
Hmm.
Burada da iyiydi.
Süper.
Burada da iyiydi. Öyle on dört yaşında Almanya'ya gittim annemin yanına. Aile birleşimi. bin dokuz yüz seksen.
Hmm. Of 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 of.
yirmi, yirmi Aralık bin dokuz yüz seksen.
Ben daha beş yaşındamışım. <laughs>
Bu, işte bugüne odur budur oradayım. Odur budur oradayım.
Maşallah maşallah abi.
Orada, orada işte işletme, iktisat okudum.
Sen artık Almanyalı olmuşsun ya. <laughs>
Hayır, ben hep Türk kaldım, hep Türktüm, hep Türk kaldım zaten. Ben hiçbir zaman özenmedim onlara.
Zaten sen abi, sen bir de şöyle bir durumu ben görüyorum. Sen de çünkü her sohbetimizde ben Türkiye'ye gittim geldim. Türk. Sen sanki böyle Türkiye'yi sanki böyle e, şehirler arası yolculuk gibi yapıyorsun. Yani sürekli gidip gelmişsin, çok güzel bir şey yani.
Geçen sene on iki defa gittim geldim.
Ya maşallah.
Her ay gittim geldim.
Ya maşallah yani.
Her ay gittim geldim. Şimdi Şimdi bir insanın vatanıyla bağını koparmaması lazım.
Bağlantısı koparması abi çok önemli ya.
Gittim geldim, çocuklarımı da her sene getirdim ufakken.
Evet.
Aradaki bağ kopmasın diye ülkelerine gittiği zaman kendilerini yabancı hissetmesinler diye kendi ülkesinde.
Evet. Bir de benim duyduğum kadar sen hep arabayla gelip geliyordun değil mi?
Ben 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 macerayı seven adamım, seven adamım.
Seviyorsun. <laughs>
Arabayla gidip gelirim. Her sene yazları arabayla gidip gelirim. Ta bin dokuz yüz seksen yediden beri arabayla gidip geliyorum.
Oy maşallah. Çok uzun bir yol ama sen maşallah.
Evet. O eskiden es, eskiden otların üstünde yatıyorduk.
Ama güzel.
Öyle internet falan yoktu.
Tabii. <laughs>
Şimdi zaman değişti. Şimdi artık öyle otellerde yatıyoruz. Güzel oteller var.
Evet. Süper süper.
Hem güvenli hem şey. Öyle güzel oluyor. İşte Almanya'da o, odur budur işletme iktisat okudum. Ondan sonra hayat öyle devam ediyor. Evlendim, evlendim, çocuklar oldu, büyüdü derken bir, bir bakmışım kırk iki sene geçmiş aradan.
Maşallah abi ya. Çok uzun bir süre. Peki Ahmet ne iş yapıyorsun?
Evet. Ben ben muhasebeciyim.
Kadir? Muhasebecisin.
Üniversite hastanesinde. Üniversite hastanesinde evet.
Hastanede muhasebecisin. Süper.
Hastanemizin, hastanemizin o büyük hastane, bin iki yüz yataklı hastane, on üç bin, on üç bin çalışanı var.
O maşallah. O maşallah maşallah. Onun muhasebesindesin. Bayağı bir zor iş senin o zaman.
Bu onun muhasebe tek Türk'tü benim zaten orada.
O
Tek Türk'tü benim. Ee, birkaç yeni yeni birkaç tane Türkler de gelmeye başladı. Şimdi evet bir şekilde kendi ülkenin aynasısını orada temsil ediyorsun.
tabii. Tabii ki tabii ki tabii ki.
O yüzden o yüzden şöyle iyi. Almanya'daki durumlar eskiden eskiye göre daha iyiydi tabii. Şimdi bu hele özellikle bu iki Almanya'nın birleşimi bin dokuz yüz doksan sanırım.
Hmm.
Ondan sonra Almanya'da her şey ters, tersine gitmeye başladı.
Hmm. Ekonomi.
Ekonomi tersine gitmeye başladı.
Enflasyon var mı abi Almanya'da?
Enflasyon Almanya'da resmi enflasyon yüzde sekizdir.
Hı.
Resmi olmayan yüzde yetmiş beştir.
O maşallah ya. TÜRKİYE gibi orası enflasyon var ya.
Hiç farkı yok. Hiç farkı yok.
Allah Allah.
Resmi yüzde sekizdir, resmi olmayan yüzde yetmiş beştir.
Ha.
Ama maaşların hep aynıdır. <laughs> Hep aynıdır. O yüzden o yüzden bütün arkadaşlara tavsiyem Almanya'yı, Avrupa'ya falan heves edenler, yoksa aç kalırlar oralarda, <laughs> aç kalırlar. Hiç unutsun.
Eski Almanya yok artık yani.
Yok, eski Almanya tarihte kaldı.
Hmm.
Geçmiş tarihte kaldı. Artık tarih tarihte kaldı. Biz geleceğe bakacağız.
Geleceğe bakıyoruz aynen. Peki gelecek demişken bizim hep böyle durumumuz şudur yani Türkiye'de, Almanya'da hangi ülkede olursanız fark etmez. <clears throat> Belli bir yaşa geldikten sonra bir hani bir çınar ağacı gibi emekliliğe ayrılmak durumu olabilir. Senin öyle bir düşüncen var mı?
Evet.
Emekliliğe ayrılma ileride nerede yaşamak istersin?
Evet. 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 Bizimki de yaklaşıyor böyle. Geliyor yavaş yavaş.
Ufukta gözüktü yani diyorsun.
<laughs> Geliyor. Bizimki de geliyor. Evet, ben Avru-, Almanya'da, Avrupa'da gezmediğim ülke kalmadı diyeyim ama orası hiç bana göre değildi.
<laughs> Almanya'yı eledin.
Eledim, evet. Türkiye'yi de eledim çünkü e, Türkiye'yi de tanıyorum. Benim istediğim tanımadığım yeni ülkeler, yeni kültürler, yeni çehreler, yeni yüzler.
Hmm. Hmm.
O ve insanları kabul eden yeni insanlar.
Hmm.
Anladım. Kucak açan,
Dışlayan değil, çeken.
kucaklayan. Anladım.
E, bu ülkelerde burası olsun, Malezya olsun, hepsi aynı bunların ana kültürü olduğu için tabii burada burası nasip oldu, burası olacak inşallah.
Evet. Asya kültürü.
Ama Malezya'da olabilirdi, Kamboçya'da olabilirdi, olabilirdi sonuçta ama böyle sonuçta Endonezya, Türkiye için Endonezya daha popüler Türkiye'de mesela.
İnşallah, inşallah. Evet. Yakın çevredeki yerlerde olabilirdi. Anladım. Evet.
Kamboçya dediğin zaman kimse tanımıyor orayı ama Endonezya deyince herkes biliyor.
Evet. En azından bir bilgi var yani.
Herkes biliyor. Sonra gidiş.
Ben ama çok fazla bilgim yoktu Endonezya hakkında. Sadece isim olarak biliyordum. Bir Bali falan duymuştum ama hanımla tanıştıktan sonra Surabaya'yı aklımın ucundan bile geçmezdi. Hiç öyle bir lügatımda öyle bir şehir bile yoktu. E, hanımla tanışınca Surabaya'yı tanıdım, şehri tanıdım, Endonezya'yı iyice tanımaya başladım. Çok sevmeye başladım yani. Tanıdıkça daha çok, içine girdikçe daha çok sevmeye başladım.
Evet.
Hele geldikten sonra hiç yadırgamadım. Yani sen de şöyle arkadaşlara şöyle bir çevreyi de gösterelim Surabaya'yı. Şöyle çok güzel bir şehir. Güzel bir şehirde yaşıyoruz. Yemyeşil.
Surabaya gerçekten şehir, şehircilik de şehir yani. Şehir oluyor yani.
Evet.
Jogja gibi değil gerçekten. Jogja tam bir büyük köy.
Şimdi ben de gezdim Jogja'dır, Bali'dir falan. Hani hep bu konuları aynı şeyleri konuşuyoruz. Yaşamak istediğin yer neresi diye soracak olursam ben burayı tercih ettim. Doğru bir tercih yaptım düşünüyorum. Peki abi sen peki yaşamak için nereyi tercih edersin? Endonezya şu az çok gezdin, şöyle bayağı bir şehir gezdin.
Biz Karadenizler serin ve rüzgarlı yeri severiz.
Serin.
<laughs> Yukarıdan bakmayı severiz, aşağıdan değil. O, o yüzden Malang diye.
Dağlık olacak değil mi? Malang tarafları çok sevdim.
Malang'dan başka alternatif yok yani.
Anladım. Sen bayağı bir keşfettin.
Yok, evet.
En son son kararın Malang oldu.
Ma, son karar orası yani.
Yani burada yaşayacak olsan Malang'da yaşarsın.
Evet.
O tarafta yaşarsın.
Evet, ben şu, şu, şu dağın tepesinde yaşamak isterim.
Dağlar.
Şu karşıdaki dağın tepesi.
Yani dağlar tabii şimdi sen Karadenizlisin. Soğuğu biraz serin seviyorsun. Surabaya biraz sıcak oluyor merkez.
Seviyoruz, evet. Sonra Almanya'da serin.
Hmm.
Serin, orası da serin. Vücut alışıyor böyle. Daha bizim için daha iyi.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Yani biraz dinç olmak gerekiyor.
Dinç olmak gerek böyle bunaltı. Buradaki hava Türkiye'nin Adana'sı.
Hmm.
Türkiye'nin Adana'sı.
Evet.
Buradaki hava orası. O yüzden biz, biz, bize pek bana uygun değil.
Güzel. Değil. Anladım. Merkez sana uygun da birazcık daha böyle dağlık, böyle birazcık ezecek biraz galiba.
Merkez uygun, böyle esecek biraz. Bursa havası gibi diyelim.
Aynen, aynen, aynen.
Burada gayet çok var Bursa havası mesela.
Evet.
Burası var, o gittiğimiz Malang var işte.
Evet.
Var yani sonuç, sonuç itibariyle önemli olan kendini nerede mutlu hissediyorsan orada yaşayacaksın.
Güzel yerler var. Aynen. Aynen. Arkadaşlar yani görüyorsunuz Kadir abim gibi YouTube'dan bize ulaştı. Sağ olsun artık bizim aile dostumuz oldu. Aynı şekilde Özcan abim, birçok arkadaşlarım, dostlarımız oluşmaya başladı ve artıyor her geçen gün. O yüzden bize ulaşmak çok kolay arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani iletişim kurmak çok kolay. Ee, abone olduğunuzu alıyorsunuz, çok teşekkür ederim. Bir de artık yeni bir şeyimiz var, e, Kadir abicim. E, sana da söyleyeyim. Katıl diye bir buton var. Katıl butonuna tıklıyorsun.
Aylık küçük bir destek oluyorsun bana. Ondan sonra bu destek bana var ya, ben orada ekranda görüyorum ya, bana o kadar büyük bir destek olarak geliyor ki hani kuruş olarak görülecek bir rakam bende çok büyük bir daha kadar etki yaratıyor. O yüzden sevgili dostlarımdan rica ediyorum. Katıl butonuna tıklayın, bize destek olun. Bizim buradaki yani mutluluğumuzu anlayamazsınız. Yani çünkü bizim burada en önemli verdiğimiz iş YouTube kanalı. YouTube kanalına gerçekten çok özeniyoruz. Elimizden geldiği kadar güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Sorulara çok cevap veriyoruz. Yani kim ne isterse, araştırmamızı isterse biz onları araştırıyoruz sizler için. Bu anlamda bizim için YouTube çok önemli. Önem verdiğimiz bu konu. Hem severek yapıyoruz, hem geziyoruz, hem dostlar kazanıyoruz, hem de sizlerle iletişim kuruyoruz. Bu çok önemli bizim için. İnsan kazanmak, para kazanmaktan çok daha önemli Kadir abi.
Çok daha önemli. Evet, öyle.
Yani para nedir yani? Para alırsın, kazanırsın, ticaret yaparsın.
Evet.
Bazı YouTuber arkadaşlarımız var, bunu ticarete dökmüşler. İşte gel şöyle yapayım, böyle yapayım, gezdireyim seni şu kadar para. Bizde öyle bir şey yok. Bize sadece dost kazanalım. Bir de gelirken boş gelmiyorsunuz. O bizim için çok mutlu ediyor. <laughs> Sucuklar geliyor, peynirler geliyor, zeytinler geliyor. Çok teşekkür ederim. Turşu da getirmişsin abi, onu söylemeyi unuttum. Bak çok güzel abi ya.
Evet.
Bazı şeyleri çünkü paraya satın alamazsınız. Burada özellikle e, her şeyi bulabiliyoruz Allah için. Yani Jakarta'dan, oradan buradan bazı yerlerden böyle getirtebiliyoruz kargoyla ama Türkiye'nin tadı gibi olmuyor abi. Yani ne kadar olsa da o.
A- afiyet şeker olsun, ne diyeyim.
Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim.
Tadına bakayım.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun, katıl butonuna tıklayın, arkadaşlarınıza tavsiye edin.
<laughs>
Sizleri bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Kadir abi çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Kendinize iyi bakın.
Rica ederim.
Görüşürüz. Bay bay.